Bir moda diyet ve arada bir egzersiz dışında kilo vermeye yardımcı olan birçok şey var, doğru bir planlamaya ve büyük bir kararlılığa ihtiyaç duyar. İşte kilo vermenize yardımcı olacak birkaç kolay adım. 1. Güne limonlu su ile başlayın. Limonlu su kilo vermek için mükemmel bir içecektir. Limon suyu, vücudunuzun yağları enerjiye yakmak ve kilo alımını durdurmak için ihtiyaç duyduğu besinleri almasına yardımcı olur. Yeni kilonuzu korumak için kilo verdikten sonra bile limon suyu içmeye devam ettiğinizden emin olun. 2. Elma sirkesi alın. Elma sirkesi asetik asit içerdiğinden kilo vermek için iyidir. Asetik asit, vücut yağının birikmesini durdurur. Elma sirkesi ayrıca vücudunuzun yediğiniz yiyeceklerden besin almasına yardımcı olur, sindirim sorunlarını tedavi eder ve enfeksiyonlarla savaşır. 3. Normal çayınızı, kahvenizi yeşil çay ile değiştirin. Kilo vermek için bir başka iyi fikir de yeşil çay içmektir. Vücudun gıdaları parçalamasına ve kilo vermesine yardımcı olan çok çeşitli antioksidanlara sahiptir. Yeşil çaydaki kateşinler, yağ hücrelerinden yağları serbest bıraktıklarından yağ yakmak için çok iyidirler. Ayrıca serbest radikallerle savaşırlar ve hastalıkları durdururlar. Normal bir fincan çay veya kahvenizi bir fincan organik yeşil çay ile değiştirin. Günde 3 ila 4 bardak yeşil çay içebilirsiniz. 4. Egzersiz. Gerçekten sağlıklı bir şekilde kilo vermek istiyorsanız, düzenli egzersiz ve aktiviteden kaçmanın bir yolu yoktur. Hafif ve ağır fiziksel aktivitenin bir karışımını yapmak, kilo vermenize ve kilonuzu kontrol etmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca egzersiz, stresi azaltmaya ve enerjinizi, ruh halinizi ve uyku kalitenizi yükseltmeye yardımcı olur. Tip 2 diyabet, kalp hastalığı, felç ve bazı kanserler gibi kronik hastalık riskini azaltır. Yeterince zamanınız yok bahanesiyle atlamamak için gün içinde egzersiz rutininiz için belirli bir zaman dilimi belirlemeniz en iyisidir. 5. Sağlıklı bir diyet yapın. Sağlıklı ve düşük kalorili bir diyet, iyi bir kilo verme planının çok önemli bir parçasıdır. Abur cuburlarla doldurmak yerine diyetinize taze meyveler, sebzeler ve kepekli tahıllar eklediğinizden emin olun. Daha fazla lif ve protein tüketin, ancak daha az karbonhidrat tüketin. Proteinler daha uzun süre tok hissetmenize yardımcı olur ve yeme isteğini azaltır. Haftada bir günü kaçamak yemek için ayırın. Unutmayın, çok fazla yememek önemlidir. Kaçamak yemeğinizden en iyi şekilde yararlanmak için yavaş yiyin. Şeker ve koruyucu maddelerle dolu paketlenmiş meyve suları yerine taze meyve sularını tercih edin. Diyetinizde saf Hindistan cevizi yağı kullanın. Sindirimi kolaydır, sağlığınız için iyidir ve ayrıca vücudunuzun malzemeleri daha hızlı parçalamasına yardımcı olur.
Daha küçük öğünler yiyin. 6. Bol su için. Vücudunuzun toksinleri temizlemesine yardımcı olmak için gün boyunca bol su için. Günde 8 ila 10 bardak sıvı içilmesi önerilir. Toksinlerin atılmasına yardımcı olmasının yanı sıra vücudun yağları daha hızlı yakmasını sağlar. Ayrıca, su dolu daha fazla meyve ve sebze yiyin. 7. Düzgün uyuyun. Uygun uyku ve rahatlama kilo kaybı için de çok önemlidir. Aslında, yeterince kaliteli uyku alamamak, açlık ve tokluk hormonlarınızı etkiler, vücudunuzun maddeleri parçalama şeklini olumsuz etkiler ve genetiğinizin vücut kitle indeksinizi etkileme şeklini değiştirir. Uyku eksikliği, gece geç saatlerde daha fazla atıştırmanıza, canınızın rahat yiyecekler çekmesine ve düzenli fiziksel egzersiz yapamayacak kadar yorgun olmanıza neden olur. Uyku eksikliği de kilo verme çabalarının işe yaramasını engelleyebilir. Her gece 6 ila 8 saat uyumaya özen gösterin.